Sevgili Kapı Magazin izleyicileri, CNR Expo Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen 2016 Kapı Fuarı'ndayız. Stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Tutkunlar Çelik Kapı'nın standındayız. Tutkunları bizim anlatmamıza gerek yok. Herkes biliyor sektörün önde gelen markalarından. Ümmet Bey ile küçük bir söyleşi yapmak istiyoruz. Ümmet Bey, iyi fuarlar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hepimize inşallah.
Teşekkür ederiz. Efendim birbirinden güzel yine şık ürünlerle standınızı açtınız. Hep aynı yerdesiniz.
Evet.
Hep farklı ürünler getiriyorsunuz. Ne tür ürünlerle katıldınız bu fuara?
Şimdi bu yıl artık çelik kapının iskelet yapısı, kilit taraflarını zaten geçmiştik. Yıllardır elektronik güvenlikleri de işledik ve geçtik. Bu yıl yağmura, çamura ve dış mekana daha dayanıklı, başlı başına çok özel vernik ve bakım gerektirmeyen ürünler kategorisini ve harmonize ettik eski ürünlerimizle beraber. Amaç geldiğimiz ve gitmeyi düşündüğümüz noktaların gösterilmesiydi. Geldiğimiz noktalar çok basit kapılardan, hani yıllardır 39 yıla dayalı bir geçmiş olunca kapı kapı üstüne kapılardan buraya geldi. Şimdi bakıyorsunuz bir kapı artık yağmur çamur altında bile kalsa 25 yıl 30 yıl size hizmet verebilir halde o hale kadar şu andaki malzemelerle geldi.
Çok güzel.
Ve üzerine bu dayanımın üzerine işte kurşuna dayanıklılık, hırsıza karşı güvence gibi ekler de geldi. Estetik ve güvenliği birleştirdik. Birleştirip de uzun süre dayanımı da ekleyerek her gün bir şey katarak gidiyoruz sektörümüze. Ve bu başarılı bir çizgiydi bugüne kadar. Bundan sonraki durumlarda yine inovasyona devam. İnovatif küçük hareketlerle kapı sektöründe yine yön vermeye devam edeceğiz. İnşallah 39 senelik katkımızı bundan sonraki yıllarda da devam ettiririz. Tutkunlar Çelik Kapı burada bir ekol. Yıllardır örnek, önder ve öncü olduk sektörümüze. Bundan sonra da ne nasıl yapabiliriz, nasıl başarılı olabiliriz, nasıl sektöre katkı verebilirizin tartışması içerisinde de gerek buradaki halkımızla anlatım, gerek meslektaşlarımızla ortak istişareler yapmak, gerekse artık bu birlik beraberlik içerisinde kapı sektörünü daha ileriye taşımak hevesindeyiz, isteğindeyiz. Arkadaşlarımızla da bunun görüşmelerini sağlıyoruz burada fuarda. Bundan sonraki dönemde de eğer ki sizlerin de katkısı olursa önümüzdeki günlerde yangın kapıcıları, yangın kapı üreticileri sanayisi altında bir dernekleşme altında olmak istiyor. Çünkü çelik kapıda bunları fazla başaramadık. Çünkü merdiven altı üretimi çok fazlaydı.
Burada yangın kapılarında dünya standartları oluşması sebebiyle standart dışına çıkamamak ve o standartları yakalamak zorunluluğu olduğundan dolayı başarılı olacağımızı ümit ediyorum. Şu anda arkadaşlarımın birçoğunun talebi böyle bir derneği oluşturalım.
İnşallah.
Oluşturalım inşallah ve sektörü daha kalifiye hale getirelim. Daha kalifiye hale getirelim. Şu anda ciddi bir üretici maalesef Türkiye'mizde yan kapısı konusunda yok.
Yok, evet.
Yok. Sadece kapı üretmekle yan kapısı jılı olmuyor. Bunun tasarımından tutun, üretimi, ardından montajı, ardından risk analizlerinin yapılmasına kadar bir meslekler grubunu içinde barındırıyor. Riski içinde barındırıyor insanlar için güvenlikle beraber. Bu kişisel güvenliğin dışında artık toplumsal güvenliği de etkilemeye başladı. Buradan çok önemsiyoruz ve bu konunun da önümüzdeki günlerde daha çok gündemde tutularak daha kaliteli, daha uzun süre dayanıklı, insan sağlığına ve çevreye zarar vermeyen ürünlerle bu seri üretimi burada yapmak, Türkiye'mizden de bütün Orta Doğu'ya ve diğer Balkanlara da ihracatını gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun için çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Güzel bilgiler verdiniz. Bir de geçen yıl gerçekleşen kapılarda, çelik kapılarda G belgesi olayı var. Bilginiz vardır.
Evet, var.
Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz? G belgesi ürünlerinizde mevcut mu?
Şimdi G belgesi var. Daha birçok CE belgesi var. CE'nin işte bir önü G belgesi. Onun önünde yine Türk standartlarının geliştirmiş olduğu standartlar. Örneğin N standartlarını Avrupa standartı harmonize ettiler. 1634 uygulamalarında bunlara geçtiler. Bu da çok güzel bir şey. Bizzat ben laboratuvarlara da gittim. İzledim. Çok güzel, gurur verici. Çok geç kalınmış işler ama kötü işler değil. Kesinlikle her gün daha iyiye doğru gidişat. Özel sektör de bu işe el attı.
Evet.
Belgelendirme. En önemlisi de bilgilendirme. Mesela önceki gün toplantılarda bilgilendirme üzerinde özellikle durduk. Bilgimiz varsa kalitemiz gelir, belge isteğimiz gelir, ihtiyaçlar hasıl olur. Bilmediğim bir konuda ne isteyebilirim ki?
Değil mi?
Yani belgeyi aslında her şey çözüm değil ama işin başlangıcı olarak görüyorum. Görüyorum arkadaşlardan bir tane belgeyi almış, benim belgem var diyor. Fakat artık ürünlerde tek bir tane üretim belgesi koymak yeterli değil. G'de olduğu gibi. Bunun önü var, bunun ortası var, arkası var. Bir bütün, bir konsept şeklinde yapabilir, işleyebilirsek işte o zaman başarılı oluruz. Yoksa belgelendirmeye karşı değilim. Her yaptığınız iyi işi belgelendirin.
Bundan gurur duyun. Fakat önünüzde ve arkanızda olan meslek gruplarını da aynı şekilde yetkilendirme, bilgilendirin. Yetmiyor tek başınıza artık çelik kapıda tek başınıza bir yere gelebilirdiniz. Tutkunlar 39 sene bir yere geldi. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Başka tutkunlar yetişmedi arkasından. Burada hiç olmazsa standartlara bağımlı bir şekilde CE'mizi alalım, GE'mizi çıkaralım, TS'mizi koyalım, ISO 9000'imizi koyalım. Öncelikle bunları zorunluluktan dolayı değil, gereklikten dolayı. Bak, gerek olduğu için yapalım. İsteyerek yapalım.
Doğru.
Bu çok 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 daha önemli bir faktör olarak ben görüyorum. Bu insanları bilinçlendirirsek, inan herkes senin belgeni soracaktır, bilgini soracaktır. Onu sorgulayarak ürünü alacaktır. Yoksa ürünü çok güzelmiş aman ama komşudaki çok şıkmış aman diyerek artık bunu almanın bir gereği yok. İşlevleri önemli, fonksiyonları önemli,
Bunun denetlenmesi de çok önemli değil mi?
denetlenmesi önemli. Esas oraya gelecek, esas denetlenmesi. Çünkü gerçekten denetim ve denetim elemanlarının bilgisinin yetersizliği, işte o belgeleri ya öylesine uyduruk belgeler alınıp koyuluyor, belgem var demiş olmak için, ya da ne bileyim bir sonuca varmayan bazı kurumların vermiş olduğu belgeler yetiniyoruz. Biz çok seneler biliyoruz ki yangın kapısında Memleket Üniversitesi sobada yaktı kapıyı. Bu sobada yanmadığı için, bu kapı sobayla yanmadığı için bu sertifikası geçerlidir dendi. Yıllardır bunları gördük. Bunları gördük. Artık bunlar maalesef ki değil. Sadece bir ufak kurumda da bunu yapamıyorsunuz. Uluslararası akredite kurumlarda bunu yapmak zorundasınız. Gerçekten bağımsız kurumlar bunu yapmak zorunda her şeyinizde. Ve siz de belgeyi aldım, oh kurtuldum. Bundan sonra ben belgem var, kapıyı satarım deme şansına sahip değilsiniz. Çünkü artık denetçileri de, denetim yapanları da bilgilendirmeye başladık. Bu derneğin amacı zaten bilgilendirme. Satın almacıyı bilgilendirme, alacak kişiyi bilgilendirme, kullanacak insanları bilgilendirme, üreteni bilgilendirme. Üretenin montaj yapanını bilgilendirme. Çünkü o kadar çok bariz hatalar görüyoruz ki, neden? Sadece fiyat endeksli olduğu için.
Evet.
Fiyat endeksli olamaz hiçbir şey. Her işin bir maliyetleri vardır. Siz yeter ki doğru maliyetleri doğru işte yönlendirin. Doğru ürünü doğru yerde yapın. Hiçbir zaman pahalı değildir. Ama gelen müteahhitin sorusu şu. Yan kapısı yapıyor musunuz? Evet. Kaç para? 1000 lira. Oo, pahalıymış. Neye göre?
Değil mi?
Neye göre? Neye göre? Sorduğumuz soruda o oluyor. Diyoruz ki ya örnekleyelim isterseniz. Size arabanız var mı? Var. Ne? Mercedes. Kaç para? 100 bin lira. Bende de var 0 kilometre başka bir marka araba. Benimki 10 bin lira.
O da araba, bu da araba bakacak olursak. Peki doğru bir yaklaşım mı? Değil. İşte kapıda da aslında böyle. Ama dedik ya burada esas bilgilendirmek, bilgili insanlarla bu işi daha iyi hale getirmek. Bilgilendirmek, belgelendirmek ve doğru ürünü doğru yerde kullandırmak. Biz Tutkunlar Çelik Kapı olarak bunun öncüsüyüz, yine önderiyiz, örneği olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla önümüzdeki günlerde yapacağımız toplantılarda yine bunları işleyeceğiz inşallah. Toplumumuza bunları nasıl faydalı hale getiririz? Tutkunlar Çelik Kapı olarak biz sosyal sorumluluk projesidir diye düşünüyoruz. Ve bu projenin başındayız. Bu konuda bilgisi olan, belgesi olan, bu konuda gönül birliğiyle çalışacak olan arkadaşlarımız varsa buyursun gelsinler. Biz Tutkunlar Çelik Kapı ve bazı arkadaşlarımızla birlikte bu işi organize edeceğiz, yapacağız. En iyi şekilde ülkemize hayırlı bir şekilde sunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Gerçekten güzel, faydalı bilgiler verdiniz. Biz size iyi fuarlar dileriz efendim.
Teşekkür ederiz. İnşallah hepimiz için iyi olur, hayırlı olur.
İnşallah. Çok sağ olun.
Tamam, teşekkür ederim.